Her şey yolunda görünüyor.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Bunu takmamışım.
Yine de hastamızı çok fazla yormayalım. Ne kadar çok dinlenirse o kadar çabuk ayağa kalkacaktır.
Tamam.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Doktor. Sağ ol.
Hı hı.
Doktor. Ben de her şey için teşekkür ederim. Ha bu arada bebek katında Fiko adında bir bebek var. Kendisi biraz enteresan koşullarda dünyaya geldi. Yani bir nevi Benjamin Button. Onunla da bir ilgilenirseniz çok memnun oluruz.
Hı hı.
Hadi. Kendisinin biraz sert bir mizacı var ama olsun. Yar diye bir dizi vardı televizyonda. Yani Emergency Odası. Anlamadın. Acil Room. George Clooney'nin meşhur olduğu dizi ya. Onun Türk versiyonunda ben oynayacaktım. George'un karakterinde. Ama olmadı sonra. Kısmet. Bütçede anlaşamadık kanalla. Olmadı mı? Olmuyor. Bizim televizyon işleri böyle tutarsız, dengesiz.
Vallahi ben çok acıyorum bazen şu kıza ya.
Baba lütfen.
Ne?
<laughs> Sağ ol Pala.
Ha bu arada annem uyandığını haber verdim. Çok sevindi. Yolda o da geliyor.
Çok mu üzüldü benim için?
Sen ne diyorsun? Deli oldu ya. Aklı çıkıyordu kadıncağız.
Vallahi mı?
Al al al. Bunu da Pala göndermiş.
Beni o kadar çok seviyor yani.
Hı hı.
Güzel.
Dost olunca hemen adını anladı, mendili gönderdi.
Ben de seni çok seviyorum babacığım. Ne olur bir daha böyle bir şey yapma bize, olur mu?
Biz polisiz kızım, bizim olayımız bu.
Ah, biz polisiz. Bizim olayımız bu.
Geçmiş olsun evladım.
Sağ olun müdürüm.
Ucuz kurtuldun. Estağfurullah.
Hoş geldiniz müdürüm.
Çok korkuttun bizi.
Artık korkacak bir şey yok müdürüm. Allah'ın izniyle 2 günde ayağa kalkarım ben. Bundan sonra beni bu hale getirenler korksunlar. Yakalayabildiniz mi beni vuran hainleri?
Maalesef kaçtılar evlat.
İyi. Böylesi daha iyi olmuş müdürüm. Onları siz yakalayaydınız, doğrusu üzülürdüm. Çünkü onları ben yakalayacağım. Buz gibi kelepçeleri ben takacağım Maraz Ali'nin de İdil'in de bileklerine.
Böylesi daha keyifli olacak benim için.